Değerli yatırımcılar, hepinize merhaba. Bugün yatırım dünyasının duayeni WarrenBuffett'ın tecrübelerinden süzülmüş son derece kıymetli bilgileri sizlerle paylaşacağım. Kendisinin sıkça vurguladığı ve yatırımcıların sıklıkla düştüğü 10 temel hatayı ele alacağız. Bu hataları anlamak ve bunlardan kaçınmak, finansal geleceğinizi sağlam temeller üzerine inşa etmenize yardımcı olacaktır. Hazırsanız başlayalım. 1. Aşırı nakit tutmanın yanılgısı. Buffett, nakdin bir işletme için olmazsa olmaz bir gereklilik olduğunu kabul etmekle birlikte gereğinden fazla nakit bulundurmanın verimsiz bir strateji olduğuna dikkat çekiyor. Nakit elbette ki güvence sağlar. Ancak nakdin yastık altında bekletilmesi paranın değer kaybetmesine neden olur. Esas olan parayı akıllıca değerlendirecek yatırım fırsatlarını bulmaktır. Eğer kasamızda kontrolsüz bir şekilde nakit birikiyorsa bir şeyleri yanlış yaptığımızın farkına varmalıyız. Dolayısıyla nakdi stratejik bir araç olarak kullanmak ve onu verimli bir şekilde değerlendirecek fırsatları aramak başarılı bir yatırımcı olmanın önemli bir parçasıdır. 2. Piyasayı tahmin etme çabası. WarrenBuffett ve ortağı Charlie Munger, piyasanın geleceğine dair tahminlerde bulunmanın anlamsız ve hatta zararlı olduğuna inanırlar. Buffett'ın bu konudaki görüşü oldukça nettir. Piyasanın ne yöne gideceğini tahmin etmeye çalışmak, enerjimizi boşa harcamak anlamına gelir. Bizim için önemli olan bir işletmenin temel değerlerini ve potansiyelini anlamaktır. Eğer bir işin cazip olduğuna inanıyorsak, piyasanın hareketlerini dikkate almadan harekete geçeriz. Çünkü piyasayı tahmin etmek mümkün değildir ve bu çaba doğru kararlar vermemizi engelleyebilir. Bu nedenle yatırım kararlarınızı piyasa tahminlerine değil, kapsamlı bir analiz ve sağlam bir mantığa dayandırmak önemlidir. 3. Aşırı çeşitlendirmenin riskleri. Çeşitlendirme, genellikle yatırım portföylerinde riski azaltmanın bir yolu olarak kabul edilir. Ancak Buffett, aşırı çeşitlendirmenin aslında yatırımcıların bilgisizliğinin bir sonucu olduğuna inanmaktadır. Eğer yatırım yaptığınız işletmeleri derinlemesine analiz etme yeteneğine sahipseniz, portföyünüzü onlarca farklı hisse senediyle doldurmanıza gerek yoktur. Bunun yerine birkaç tane gerçekten iyi anladığınız ve potansiyel gördüğünüz işletmeye odaklanmak daha mantıklıdır. Çünkü sınırlı sayıda mükemmel işletme vardır ve enerjinizi en iyi bildiğiniz alanlarda yoğunlaştırmak daha yüksek getiri elde etmenizi sağlayabilir. 4. Volatilitenin risk göstergesi olarak kullanılması.
Modern finans teorisinde volatilite, dalgalanma, genellikle riskin bir ölçüsü olarak kabul edilir. Ancak Buffett bu görüşe şiddetle karşı çıkmaktadır. Ona göre risk, işletmenin temel özelliklerinden, yatırımcının bilgi eksikliğinden veya ödenen fiyatın makul olmamasından kaynaklanır. Volatilite sadece fiyatların ne kadar hızlı değiştiğini gösterir. Gerçek risk, yatırım yaptığınız işletmenin uzun vadeli değerini kaybetme olasılığıdır. Dolayısıyla yatırım kararlarınızı volatiliteye değil, işletmenin temel sağlamlığına ve gelecekteki potansiyeline dayandırmalısınız. 5. Uzman tavsiyelerine eleştirel yaklaşım. WarrenBuffett, üniversitelerde okutulan kurumsal finans ve yatırım yönetimi derslerinin birçoğunun pratik değerden uzak ve hatta yanıltıcı olduğuna inanmaktadır. Çok zeki insanların dahi hatalı kararlar verebildiğini görmek bizi her zaman şaşırtmıştır. Bu nedenle uzman olarak adlandırılan kişilerin tavsiyelerine eleştirel bir gözle yaklaşmak ve kendi araştırmalarımızı yaparak bilinçli kararlar vermek son derece önemlidir. 6. Kendine yapılan yatırımın önemi. Buffett'a göre bir yatırımcının yapabileceği en iyi yatırım kendine yaptığı yatırımdır. Özellikle iletişim becerilerini geliştirmek, fikirlerinizi açık ve etkili bir şekilde ifade edebilmek başarıya giden yolda kritik bir rol oynamaktadır. Eğer düşüncelerinizi başkalarına aktaramazsanız karanlıkta göz kırpmak gibi olur. Hiçbir şey olmaz. Dolayısıyla sürekli olarak kendinizi geliştirmeye, yeni şeyler öğrenmeye ve iletişim becerilerinizi keskinleştirmeye odaklanın. 7. Sabit varlık dağılımının sınırları. Pek çok yatırımcı, portföylerini belirli oranlarda hisse senedi, tahvil ve diğer varlıklar arasında dağıtarak riski yönetmeye çalışır. Ancak Buffett, bu tür sabit varlık dağılımı stratejilerinin genellikle verimsiz olduğuna inanmaktadır. Piyasada akıllıca bir yatırım fırsatı gördüğünüzde, portföyünüzün mevcut dağılımına takılmadan harekete geçmelisiniz. Çünkü önemli olan fırsatları değerlendirmek ve portföyünüzü dinamik bir şekilde yönetmektir. 7. Yatırım şirketlerinin pazarlama taktiklerine dikkat. Buffett, yatırım dünyasındaki birçok ürün ve hizmetin yatırımcıların ihtiyaçlarını karşılamaktan ziyade finans kuruluşlarının karını artırmaya yönelik pazarlama taktikleri olduğuna inanmaktadır. Yatırım kararlarınızı verirken size sunulan ürünlerin ve hizmetlerin gerçek değerini sorgulamalısınız. Unutmayın, finans dünyasında her zaman bir çıkar çatışması vardır ve sizin çıkarlarınızı en iyi şekilde koruyacak olan kendi aklınız ve araştırmalarınızdır.
9. Borsada kumar oynamaktan kaçınmak. Buffett, kısa vadeli spekülasyonlara ve hızlı alım-satım işlemlerine, day trading, şiddetle karşı çıkmaktadır. Ona göre bu tür faaliyetler yatırım yapmaktan ziyade kumar oynamaya daha yakındır. Borsada kumar oynamak uzun vadede kaybetmeye mahkum olmaktır. Gerçek yatırım, sağlam temellere sahip, iyi yönetilen ve gelecekte değerini artıracak işletmelere odaklanmaktır. 10. Büyüme ve değer arasında ayrım yapmanın yanılgısı. Buffett'a göre büyüme ve değer birbirini tamamlayan iki kavramdır. Bir işletmenin değerini belirleyen, gelecekte yaratacağı nakit akışıdır ve büyüme bu nakit akışını artırmanın bir yoludur. Büyüme hisseleri ve değer hisseleri arasında yapay bir ayrım yapmak anlamsızdır. Önemli olan gelecekte daha fazla nakit yaratma potansiyeline sahip işletmelere yatırım yapmaktır. Bu işletmeler ister hızlı büyüyor olsunlar, ister istikrarlı bir şekilde değer yaratıyor olsunlar, uzun vadede yatırımcısına kazandıracaktır. İşte Warren Buffett'ın ağzından yatırım dünyasında sıkça yapılan 10 kritik hata. Bu hatalardan kaçınarak siz de finansal hedeflerinize ulaşabilir ve başarılı bir yatırımcı olabilirsiniz. Bol kazançlar dilerim.